Peki boş parsel olursa ne yapacağız? Yani birden fazla parsel tevhit ediliyor ama e, içlerinde bir ya da birden fazla boş parsel var. Şimdi boş parseller faydalanamayacaklar. Bu durumda riskli yapı sahiplerinin de e, hakkı kaybolmuyor. Tabii ne şartlarda? Bu sefer inşaat alanını şöyle baz alıyoruz. Şimdi siz tevhit ederken en nihayetinde bu boş parsel maliklerinin de bir net parsel alanı var. Yeni durumda oluşan parselden bu boş parsel maliklerinin net parsel alanını çıkartıyoruz. Yani ya da diğer bir deyişle riskli yapıların dolu olan parsellerin net parsel alanlarıyla toplam parsel alanını kıyaslıyoruz. Bu oranda toplam inşaat alanını yayıyoruz. Yani inşaat alanı hesabında boş parsel değil de dolu parsellere ne kadar inşaat alanı denk geldiğini parseldeki oranlar üzerinden hesaplıyoruz. Bununla riskli yapıdaki inşaat alanlarını kıyaslıyoruz. Yani boş parseli bypass ettik inşaat alanında. Bağımsız bölüm hesabı yaparken de boş parselin hak sahiplerine ne kadar bağımsız bölüm verildiyse toplam bağımsız bölüm sayısından bunları çıkartıyoruz. Bunlarla kıyaslıyoruz. Eğer bu durumda şartlar sağlanıyorsa, ki bunun birkaç tane örneği geldi, sağlıyor. Ee, o zaman riskli yapı sahiplerini hibe kredi desteğinden faydalandırabiliyoruz. Anlatabildim mi? Burada şöyle bir problem doğabilir yalnız. Mesela iki tane parselin birleştiğini düşünelim. Parsellerden bir tanesi de boş parsel olsun. Öyle ki bu boş parselin sahibi de dolu parselin maliklerinin aynısı. Yani bizim boş parsel maliklerini ayırt edebileceğimiz bir durum olması lazım. Yani iki tane parsel var, ikisi de benim. Bir tarafta riskli binam var, bir tarafta hiçbir şeyim yok. Ben şimdi bunları tevhit ettiğimde ben boş parsel maliki zaten ben olduğum için yeni durumda kendimin bağımsız bölüm sayısınca boştan ne aldığımın hesabını yapamıyorum. O yüzden böyle bir durumda <laughs> karşılaşıyorsanız boş parsel maliklerini ayırt edici özellikler bulmanız lazım ya da oradaki adamlardan ayırmanız lazım.